Sevgili seyirciler, nefes nefeseyiz. 14 kat aşağı indik koşa koşa çatıdan, asansörle gerçi ama. Şimdi efendim Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Sayın Doktor Ekrem Keleş beyefendi aramışlar, hattaymışlar.
Ekrem Keleş.
Yukarıdan telefon bağlantısı yapmamız imkansızdı çünkü ekstradan çıktık çatıya bu gece. Buradan konuşabileceğiz. Hocam duyabiliyor musunuz efendim?
Duyuyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Hocam çok affedersiniz, hayırlı sabahlar. Biraz sesi kısalım arkadaşlar. Çok patlıyor çünkü. Evet efendim, teşekkür ederiz. Çok teşekkürler aradığınız için. Ben hocayla sizi baş başa bırakayım.
Hayırlı sabahlar diliyorum ben.
Buyurun efendim.
Evet Ekrem Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Sağ olun.
Hocam hayırlı sabahlar.
Hayırlı sahurlar.
Şimdi efendim, hakikaten bu akşamdan beri ben de programı takip ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu tabii kutuplarla ilgili yapmış olduğunuz çalışmalar takdire şayan, onları takdir ediyoruz. Gerçekten yapılması gereken çalışmalar. Bu kutup bölgelerindeki namaz vakitleriyle ilgili onlar önemli çalışmalar. Onları takdir ediyorum. Birkaç hususu ben özellikle paylaşmak istiyorum. Şimdi
Tabii buyurun.
bu şehir ışıklarının çok hakim olduğu bir ortamda, özellikle de ayın çok etkin ışıkların bulunduğu bir ortamda sağlıklı bir şekilde tabii fecrin tespit edilmesi mümkün olmaz ve malumunuz. Yani şimdi evinde oturan insanların, efendime söyleyeyim, herkesin çıkıp şafağı gözlemesi veya şafakla ilgili gözlem yapması mümkün değil. Elbette hesaplarla hareket edeceklerdir insanlar. Yani bu hesapla hareket etme nasıl ki kameri ay başlarının tespitinde sizin de ifade ettiğiniz gibi bir zorunluluk ise aynı şekilde namaz vakitlerinin.
Ya hesapla ama hesap Kur'an ve sünnet uygun olması lazım Ekrem Bey.
Şimdi efendim bu hatta yetebeyyene lekümül haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr, gecenin karanlığı.
Hatta yetebeyyene lekum ne demektir? Bakın diyor ki Allah ve kulu veşrabu, yiyin için.
Ben isterseniz
Ne zamana kadar? Sizin için netleşene kadar. Demek ki biz yemek yerken bir taraftan da bakacağız.
<laughs> akşamdan beri dinledim sizi, izniniz olursa ben bir iki hususu, yani bunu inşallah televizyonda da oturur inşallah, beraberce orada Allah nasip ederse inşallah
Tamam, tabii, hayır, buyurun, tamam, buyurun. Olur inşallah, tabii.
Efendim şeref verirsiniz inşallah.
karşılıklı olarak konuşuruz.
Tabii, hay hay, memnuniyetle.
Yani usul olarak tabii biz bu konuların ilmi ortamlarda, ilmi platformlarda sonuçlandırılması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü insanların oruçlarını yani bu şekilde tereddüte düşürecek.
Ama siz çok iyi biliyorsunuz ki ben sizi çağırdığım hiçbir noktaya gelmediniz ve siz de beni çağırmadınız. Yani bunu da çok iyi biliyorsunuz. Ben kutuplara giderken sizinle konuşmuştum gelmeniz için. Sonra arkasından yazı yazdım. Gelemeyeceğinize dair cevap verdiniz. Ve toplantılar yaptınız, beni çağırmadınız. Ben yaptığım toplantılara da gelmediniz. Nasıl bir ilim adamları arasında tartışılacak bu?
Şimdi efendim bu daha önce de malumunuz az önce gösterdiğiniz bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ortak rasatları. Yani Türkiye'de sadece sizlerle değil malumunuz başka takvim yapan insanlar falan da var. Onlarla birlikte yapılan çalışmalar var. Şimdi bu toplantılar sizinle daha önceden yapıldı. Diyanet İşleri Başkanı işte 89 yılında yapılan gözlemlerde. Bu gözlemlerin sonuçlarını da keşke orada ifade etmiş olsaydınız. Sanırım ulaştığınız dereceler 14, 15, 16 gibi gözlem derecelerinde siz fecri tespit ettiniz o gözlemlerde. Dolayısıyla yani 9 derece hiçbir şekilde yani dünyada hiçbir İslam aleminin, hiçbir astronomun kabul etmeyeceği bir derecedir.
Astronomiyle alakası yok Ekrem Bey, lütfen.
Siz şimdi
Astronomi ilminin bu işte uzaktan yakından ilgisi yok. Bu yeryüzüyle alakalıdır. Astronomi gök cisimleriyle uğraşır. Onlardan uzman sıfatıyla yararlanabiliriz.
efendim şimdi bizim eğer fecrin doğuşunu tespit edeceksek elbette bilimsel verilerden yararlanacağız. Güneşin akşam kızıllığının kaybolmasını tespit edeceksek elbette bu şeylerden yararlanacağız. Kaldı ki şimdi yani geçmişteki İslam astronomlarının tamamına yakın neredeyse bu sabah namazının vaktini tespiti konusunda hep 18 dereceye esas almışlardır.
Ekrem Bey, astronomi işi değil bu lütfen.
Hayır, ben sabah namazının...
Astronomi gök cisimlerini gözlemler, ufku gözlemlemez.
Efendim ben şimdi şunu ifade edeyim size.
Müsaade ederseniz Ekrem Bey.
Çok net bir şekilde.
Tabii tabii, hay hay.
Çok net bir şekilde.
Ondan sonra siz yorum yaparsınız.
Tamam, tamam.
Şimdi yapılan gözlemlerde de yani 18 dereceden 8 dakika geçtikten sonra, 7 dakika geçtikten sonra bu ekvatora doğru yaklaştıkça daha da azalabilir. Ufuktaki efendime söyleyeyim fecr-i sadığın başladığını çok rahat bir şekilde insanlar bilebilirler.
Şimdi göreceğiz bakın.
Tespit edebilirler, gözlemleyebilirler. Bunlar rasatlarla da İslam dünyasında yapılan çok sayıda rasat da var. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı olarak aldığımız vakit sınırdır. Fecr-i Sadık'ın başlangıcıdır. Bu başlangıçtan sonra insanların bulunduğu yere göre, konuma göre bunu tespit etmesi daha sonra olabilir. Dolayısıyla bu noktada insanların ibadetlerini riske edecek, bu şekilde insanların zihnini teşviş edecek bu programları doğru bulmuyoruz. Yani bu şekildeki yayınları onu ifade etmek.
Peki o kadar ayeti ve hadisi ne yapacağız Ekrem Bey? O kadar ayet ve hadis var, ne yapacağız onları?
Ayet-i kerimede ifade edilen, ben şunu ifade edeyim bakın.
Görmezlikten mi geleceğiz?
Hayır efendim, şimdi sizin bu Kur'an-ı Fecr ayet-i kerimesine yapmış olduğunuz yorum tamamen sizin kendi düşünceniz ve kendi yorumunuz. Ben ona saygı duyarım, kendi yapmış olduğunuz yorumuna. İslam alimlerinden hiçbir tane gösteremezsiniz ki, hiçbir tane müfessir gösteremezsiniz ki, hiçbir tane lügatçı gösteremezsiniz ki Kur'an-ı Fecr'i sizin anladığınız gibi anlasın. Diğer taraftan
Peki sizin yaptığı Diyanet'in mealini okur musunuz lütfen?
Hocam
Şimdi diğer taraftan şunu ifade edeyim efendim.
Yanınızdaysa okuyun. Yanınızdaysa okuyun.
Şimdi siz fecrin doğuşuyla ilgili ışıkları
Hocam çok affedersiniz. Sayın Keleş, çok...
kızıllık olarak ifade ediyorsunuz.
Hocam,
Bu İslam alimlerinden bunu beyazlık olarak ifade eden yüzlerce alim var. Dolayısıyla ya bu noktalarda bir insanların zihni teşviş edecek şeylere girmeyi doğru bulmuyoruz. Yani bunu inşallah bizzat oturup stüdyoda da tabii buradan geriden telefonla bu iş olmayacak. Sizin de stüdyoda da oturup konuşmak isteriz inşallah.
Tamam. O zaman siz konuşuncaya kadar Fecri Kazib'in ne olduğunu bir şey yaparsanız çok memnun olurum. Ne demek Fecri Kazib?
Fecr-i Kâzib'i fıkıh kitaplarımız çok açık ve net bir şekilde tanımlamışlardır. Siz Fecr-i Sadık'ın başlangıcını Fecr-i Kâzib olarak anlatıyorsunuz.
Tamam. Nasıl tanımlıyor? Sizi Diyanet'in yayınladığı kitaplardan okur musunuz bana?
Diyanet'in kitaplarında da aynı şekilde, Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihalinde de aynı şekilde. Fatih Gökmen yani bu işi anlamıyor muydu? Fatih Gökmen'in bu işi anlamadığını söyleyebilir misiniz?
Fatih Gökmen astronomdur. Bu konunun uzmanı değildir.
Ömer Nasuhi Bilmen'in bu işi anlamadığını söyleyebilir misiniz?
Ömer Nasuhi Bilmen'in kitabını kabul ederim.
İşte Ömer Nasuhi Bilmen de Fatih Gökmen de bir araya gelmişlerdir.
Tamam, okuyun, yanınızdaysa okuyun lütfen.
Bunları değerlendirmişlerdir. Dolayısıyla bu noktada ben halkımızın yani ibadetleri konusunda tereddüt uyandırılmasını doğru bulmuyorum. Bu konuyu Allah nasip ederse oturup birlikte hem ilmi platformlarda hem de halkımızın karşısında oturup konuşalım güzelce inşallah.
Tamam, eğer bu yayın buna sebep olursa ben çok memnun olurum.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel. Tamam, çok güzel bir sonuç. Çok iyi.
evet, hocam Sayın Keleş, çok teşekkürler efendim.
Efendim.
Verdiğiniz izahat için. İnşallah bizim programda veya başka bir programda.
Yok, aynı programda olabilir.
İnşallah yine sizin programınızda olur.
Yani
Tamam.
Murat Bey, ben teşekkür ediyorum
estağfurullah.
bağladığınız için.
Estağfurullah efendim.
Ben yani bu noktada yani halkımıza şunu söylemek istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bunu keyfi olarak rastgele yapmıyor. Ölçüleri var, kriterleri var. İslam dünyasında yapılmış birçok gözlemler var, rasatlar var. İslam dünyasındaki astronomlarla bağlantılarımız var.
Ya lütfen astronom demeyin Ekrem Bey.
Astronom cemiyetleriyle bağlantılarımız var. Dolayısıyla bu hususlarda ortada yani şimdi ay ışığının çok güçlü olduğu, İstanbul'da şehir ışıklarının çok hakim olduğu mega kentte yani böyle bir şeyle efendime söyleyeyim bakın işte şafak var mı yok falan böyle bir şey bununla tespit edilemez efendim.
Neyse, biraz sonra göreceksiniz olup olmadığını. Bütün Türkiye görecek.
Ben onu ifade etmek istiyorum.
Yanında var.
Biraz sonra bütün Türkiye görecek.
Hocam <clears throat> tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Eğer teşrif ederseniz bizim programda arzu ederseniz, bilmiyorum Abdülaziz Hoca.
İnşallah, inşallah.
Tabii ben hazırım her zaman. Her türlü platformda hazırım.
Önümüzdeki hafta veyahut ondan sonraki hafta, yalnız ondan sonraki hafta Kadir Gecesi'ne geliyor.
Yok, gelmiyor.
Değil mi?
Haziran'ın 27'si oluyor. Kadir Gecesi değil. Kadir Gecesi Ramazan'ın 27'si olur.
Bir dakika, pardon. Ramazan'ın 27'si galiba bundan sonra iki sonraki programa geliyor.
Yok. İki sonraki olur tabii. Bu bir sonraki değil.
İki sonraki program oluyor. Bilmiyorum, sizin için Kadir Gecesi'nde
Yani Kadir Gecesi'nde insanları isterseniz Kadir Gecesi'nde değil de başka bir
başka şeyiniz olabilir. Evet.
Kadir Gecesi uygun olmaz Diyanet
gece de olsa daha uygun olur. Kadir Gecesi'nde.
Hatta evet, pek şey hoş olmaz yani.
görevlileri için. Tabii. Diyanet görevlileri için
Peki efendim.
Uygun olmaz çünkü herkesin yapacağı malum mükellefiyetler vardır.
uygun olmaz. Tamam.
Ama Ramazan'dan sonra da teşrif ederseniz.
Oldu efendim. Ben bir hususu daha izniniz olursa, vaktimiz var mı bilmiyorum. Bir husus daha arz etmek istiyorum.
Efendim?
Bir husus daha arz etmek istiyorum izninizle.
Tabii, buyurun.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun efendim.
Şimdi Sayın Hocamızın bu kutuplardan yani ekvatordan kutuplara kadar hakikaten Peygamber Efendimizin bir mucizesi, o tespiti son derece güzel. Ekvatordan kutuplara kadar bütün enlemlerde öğle vakti hiçbir şekilde değişmez. Son derece güzel bir tespit. Fakat bunun mukabili de gece yarısıdır. İslam alimlerinden Şafii, İslam alimlerinden özellikle İbn Hazm ve aynı şekilde Caferi mezhebi Şia yatsı namazının vaktini gece yarıya kadar son vakit olarak belirlerler. Diğer bu dört mezhep hepsi de cevaz vakti, ben bu tabiri özellikle kullanıyorum. Cevaz vaktini Fecr-i Sadık'a kadar uzatırlar. O hususta ifade etmek isteyeyim. Fecr-i Sadık'ta yatsı namazının vakti biter ve sabah namazının vakti başlar.
Neyse, birlikte olduğumuz zaman ben kitapları getiririm, birlikte okuruz.
Tamam inşallah efendim.
Tamam.
Peki.
Hocam tekrar teşekkürler efendim inşallah.
Oldu. Hayırlı günler diliyorum efendim.
Bir akşam hep beraber oluruz. Hayırlı sabahlar efendim. Teşekkürler.
Şimdi biz tekrar çatıya çıkalım.
Biz çatıya çıkışı nasıl? Efendim? Hayır, pas atmayalım. Bir kısa ara verelim.
Tekrar çatıya çıkalım. Böyle çatıya çıkalım. Şu anda herhalde sanki şimdi Fecr-i Kâzip gözükmeye başladı.
Hocam hayır, ara vereceğiz, çıkacağız. Çıkacağız. Hemen çıkacağız.
Tamam.
Ara veremiyor, şey yapamıyor. Erhan'a pas atamıyorum çünkü yani hoca düşer aşağı bir şey olur, Allah korusun.
Ne değil ki? <laughs> Tamam.
Yani sevgili seyirciler, evet biraz giriyor değil mi ara? Şimdi biz 14 kat tekrar yukarıya çıkacağız. Ondan sonra beraber bitireceğiz zaten efendim programı.
Tamam.